Alo, Seher?
Canım benim, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın Ayşem.
<laughs> Doğum günüm müydü bugün? Aklımdan çıkmış. Çok sağ ol canım arkadaşım. Sen de iyi ki varsın. Teşekkür ederim aradığın için.
Ya seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim. Tamam, <laughs> öpüyorum ben de. Görüşürüz.
Girebilir miyim?
Gel gel.
Gelirken duydum. Aslan burcusun demek. Tahmin etmiştim. <laughs>
Kimseye söylemek yok ama tamam mı? Bak parti kaldıracak havada değilim hiç.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
İyi ki varsın.
Sen de canım benim.
Ama zaten amcam sana aşırı romantik baş başa bir kutlama yapar. Ayşe abla, bir şey soracağım.
Sor bakalım.
Aşk nasıl bir şey? Kitaplarda okuyorum, filmlerde izliyorum ama gerçekten nasıl bir his bilmiyorum.
Mantıksız olduğu kesin bilgi. Aşk alabildiğine mavi. Daha önce hiç bilmediğin denizleri düşün. Derin mi, soğuk mu, sıcak mı bilmezsin. Sadece suya bırakmak istersin kendini. Çok korkarsın bir yandan. Ya boğulursam dersin. Ama içinden bir ses atla der. Atla korkma. Sen de gözlerini kapatıp o serin sulara kendini bırakırsın. Böyle tuhaf bir his galiba aşk. Şu dün gelen çocuk. Cenk miydi adı?
Hı hı. Cenk, okuldan arkadaşım.
İyi birine benziyor arkadaşın.
Oğlum, benim güzel evladım. Ne oldu sana? He? Ne oldu oğlum sana böyle? Neyse çok şükür iyisin. Sen iyi ol da ben her şeye razıyım. Ama biliyorum ben bir şey olduğu kesin belli. Sen can dostunu üzerinden atmazdın. Hayatta böyle bir şey yapmazdın. Bak sakın sen de Ayşe gibi ben değiştim, bu benim gerçeğim falan deme ha. Tamam mı oğlum, sen yapma bari be. Sen yapma bari. Bir sen kaldın zaten.
Bak bozuşuruz yoksa. Tamam mı? Bozuşmayalım.
Kimle bozuşuyorsun yine?
Ben kimseyle bozuşmam Hande, biliyorsun. Siler geçerim. Ama sana bir can borcum var. Bir de kafama takılan sorular. Yani bulmacada bazı harfler eksik anne. Beni o köyde gerçekten sen mi buldun?
Ne demek gerçekten? Yalan mı söyleyeceğim? Tabii ki ben buldum Ferit. Hastaneye de götürecektim ama yetiştiremezdim. Vakit kaybedersek seni de kaybederiz diye korktum. Çok korktum.
Peki. Teşekkür ederim.
Ee, bunun için mi çağırdın beni buraya? Sadece.
Ee, bütün suçu evladıma yüklemeden önce birkaç soru sormak istedim. Kusura bakma, zahmet verdim.
Bence artık soruların bir önemi yok. Sonuçlar önemli. İkiniz de hayattasınız. Ben başka bir şey istemiyorum. Ben seni çok özledim. Buna bakmam lazım. Hallettim. Bekle.
Sence doğru mu söylüyor?
Ebru Hanım, sonda diyeceğimi başta diyeyim. Kocamdan uzak duracaksın. Oğluna da söyle kızıma yanaşmayacak, tamam mı?
Bir dakika, bir dakika. Sen ne demek istiyorsun anlamadım.
Almanca bilsem öyle derdim ama bak tertemiz söylüyorum. Ben öyle lafı dolandırmayı da zaten bilmem. Benim huzurumu, yuvamı bozma. Anladın mı?
Bakın, ben, biz kimsenin düzenini bozmayız.
Anacığım, o zaman söylediğinle yaptığın bir olacak. Konağa yanaşmayacaksın. Kocama, kızıma yanaşmayacaksınız. İşte o kadar. Kendine de, oğluna da sahip çık.
Ne yapıyorum ben ya? Zaten Leman yanlış anladı. İyice bir şey var zannedecek. Aklını topla Sinan. Aklını topla. Yoksa huzursuzluk çıkacak. Oğlum sen Allah'ım ya, manyak mısın? Niye geldin sen lan?
Sıkıldım abi, sıkıldım ya. Benim çalışmam lazım. Bir iki tane dosya alıp gideceğim zaten eve.
Tamam ben gönderirdim söyleseydin.
Ya bir farklılık oldu işte, rahatladım biraz.
Farklılık.
Kalp Yarası A T V'de.